Kat 3 Daire 5 Podcast.
Kat 3 Daire 5 Podcast'ten herkese merhaba. Sana da merhaba Furkan.
Merhaba.
Ne haber, nasılsın?
İyidir abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Zaten hafta sonu beraberdik seninle.
Evet.
Yeni döndün Ankara'ya. Nosferatu izledik beraber.
Evet.
Gayet güzel bir film oldu bizim için, iyi bir şeydi.
Evet, evet.
Neredeyse deneyimdi diyecektim. Deneyim dememek için mücadele verdim.
<laughs>
Çünkü her yerde deneyim deneyim çok da sinir olduğum bir laf.
Evet.
Ama işte maalesef maruz kalmaktan böyle beynimize işliyor. Evet. Şimdi şöyle, podcast'in sadık dinleyicilerinin bir kısmını hala YouTube'a ikna edebilmiş değiliz.
Evet.
O yüzden yine küçük bir açıklama yapacağım. Yahu nerede bu Kat 3 Daire 5? Her hafta değil miydi? Niye bir aydır bölüm yok diyorsanız eğer, şöyle bir durum var. Yeni programlar ekledik. Bunlardan yalnızca Kat 3 Daire 5 Podcast ve Karanlıkta Ne Oldu Podcast olarak gelecek karşınıza. Fakat Karanlıkta Ne Oldu'nun da ilk bölümünü konuşamadım. Podcast olarak <laughs> yüklemedik.
Hı hı.
Çünkü 2024'te neler olup bittiğini korku camiasında konuşmuştuk ve oldukça uzun bir program oldu. O dedik sadece YouTube'da kalsın. Bir de ve olaylar gelişir diye ayrıca sadece sinema konuştuğumuz bir program yapıyoruz. Onu da sadece YouTube'da bulacaksınız ve ileride bir iki farklı program daha olacak.
Evet.
Fakat bu sebepten podcast artık ayda bir karşınızda olacak. Yani Kat 3 Daire 5 ayda bir karşınızda olacak. Şimdi zaten daha önce şeyi belirtmiştik Furkan. Podcast'te korku dozunu biraz daha arttıracağımızı söylemiştik ve ona uygun da bir memorat ulaştı elimize.
Evet.
Yani Furkan'a çok hani detaylı anlatmadım sana. Biraz üstünkörü bahsettim.
Evet.
Yani aslında ben de <coughs> şöyle bir kere okudum. Şimdi beraber okuyacağız. Sonra da hakkında konuşuruz.
O zaman ben lafı fazla uzatmadan okumaya başlayayım mı Furkan?
Başla.
Tamam. Bilerek karanlık yaptım ki ortamı da korkutuculuk artsın.
Hı.
Hatta belki bir arka plan müziği de koyarım okuduğum kısma. Onur bize güzel müzikler yaparsa koyarım.
Evet.
Başlıyorum.
Başla.
Benim bir büyük halam var. Yani aslında babamın halası.
Evet.
Tamam. Hala hiç evlenmedi. Çocuğu yok. Biz varız. Yani en yakın aile çevresi olarak biziz. Yani tamam. Yani tabii bana yazıldığı gibi okuduğum için biraz şey olabiliyor. Halam 2006 yılında ağır bir trafik kazası geçirdi. Uzun süre yoğun bakımda kaldı ve aslında biraz da ümidi kesmişken aramıza geri döndü. Ancak konuşma yetisini de kaybetti. Bir daha hiç konuşmadı. Bu esnada felç gibi bir şey de atlattığından çok ağır hareket edebiliyordu. Mesela oturduğu yerden kalkması 10-15 saniyeyi buluyor, yürümesi de aynı şekilde. Babamların alt katında yaşıyor. Babamların ev dededen kalma iki katlı bir ev. Giriş kapıları falan ayrı ama aile apartmanı yani. Neyse bu evi müteahhite verdik. İnşaat tamamlanana kadar da bizimkiler anneannemin yanına taşındı. Babam da benden şeyi rica etti. Oğlum dedi, halam 1-2 ay soğuklar geçene kadar sende kalabilir mi? Sonrasında anneannene alacağız ama şimdi kış zamanı sobalı evde her odayı ısıtmadığımızdan kadına eziyet olmasın. Dedim baba lafı olmaz. Gerçekten de halamı çok severim. Neyse taşındı halam bana. Neyse taşındı halam bana. İlk 1-2 hafta gayet normal geçti günler. Hoşuma da gitti. İşten geliyorum, akşamları yemeğim hazır. Sonrasında birlikte onun dizilerini falan izliyoruz. Huzurumuz yerinde. Şimdi buraya kadar ben bir özet geçeyim mi? Çünkü bize gönderildiği gibi hani direkt memorat haliyle okumak daha iyi olur diye öyle okudum ama biraz böyle dağılabiliyor.
Evet.
Yani çocuğun bir büyük halası var, babasının halası.
Evet.
Konuşamıyor hala ve aynı zamanda da çok ağır hareket edebilen bir insan çünkü ağır bir kaza atlatmış ve ev müteahhite verileceğinden dolayı birkaç haftalığına bu çocuğun yani yeğeninin yanına taşınıyor. Tamam.
Bir gece ben tuvalete kalktım. Ben de öyle top patlasa uyanmayanlardanımdır. Öyle tuvalete falan kalktığımı pek bilmem. Neyse kalktım bir baktım halam koridorda dikiliyor. Öyle hareketsiz. Gittim yanına. Halacım uyumadın mı sen dedim. Bana neredeyim ben diye sordu. Kafası karışmış anladım. Dedim hala bendesin. Hani evi yeniden yapıyorlar ya. Sen de bana geldin bir süreliğine falan filan anlattım durumu. He dedi yatağıma yatır beni. Tamam halacım dedim yatırdım. Bugünden sonra benim gece uyanmalar sıklaştı. 2-3 günde bir uyanıyorum ve halam hep koridorda dikiliyor. Bizimkilere anlattım. Babam işte kim bilir nasıl ağrısızlığı vardır falan oğlum hani kadın hasta zaten. Ondan uyanıyordur, uyuyamıyordur falan dedi. Neyse bir gece ben bir uyandım başımda dikiliyor. Gözlerini bana dikmiş. Hala dedim ne oldu? Gördün mü bak dedi. Burada da buldular beni. Neyse. O geceyi de bir şekilde atlattık. Ha yani oradan sonra ne olduğuna bir detay vermemiş.
Evet.
O geceyi de atlattık. Sonra zaten halamı aldı babamlar anneanneme geçti halam. Ha tamam zaten birkaç hafta çocukta kalacaktı. Sonra anneanneye geçecekti zaten tamam. Zaten birkaç ay sonra da evin inşaatı bitti. Bu sefer altlı üstü değil de kapı komşusu oldular. Hatta anneannemi de halanın yanına bonus yaptık. <laughs> Birbirini güzelce idare eder onlar diye zaten ezelden beri iyi anlaşırlar. Ha bak güzel. Biri şey babanın halası, diğeri anneanne aslında. Yani direkt akraba da değiller ama ha iyi anlaşıyorlarmış yani.
Evet. Değiller.
Güzel, ne güzel. Yaşlı insanlar birbirlerine <laughs> şey destek. Unuttuk gitti bu olayı. Zaten 2 yıl falan geçti bunun üzerinden. Bir hafta sonu kız arkadaşım ve arkadaşları tutturdular fal kafeye gidelim diye. Yok Bennu abla varmış her şeyi biliyormuş falan. Dedim ben gelirim ama fal mal baktırmam. Oturur kahvemi içerim. Başladı bunlar sırayla Bennu ablanın masasına gitmeye. Ha yani gitmişler o arada. Bu kısımları <laughs> hızlı geçmiş biraz.
<chuckles>
Gidilmiş yani kafeye. Sırayla Bennu ablanın masasına gitmiş arkadaşları da fal baktırma amacıyla. Giden şoke olmuş halde geri geliyor. Vay şöyle bildi, vay böyle bildi. Ben de makaraya alıyorum gelen arkadaşları. Ama sesimi de pek kontrol edemem. Kadın duyuyor yani beni. Ben de farkındayım aslında. Neyse son bir arkadaşa şaka yaptım.
Kadın kalktı masasından yanıma geldi. Bana doğru eğildi. Sesin bu kadar yüksek çıkmasın. Nasıl konuşamayanı konuşturdular farkına bile varamadın. Senin gibi konuşanı da sustururlar. Yine farkına varamazsın dedi.
O,
Bir daha okuyayım mı?
o anladım anladım. Ama
Olsun, bir daha okuyayım ben. Sesin bu kadar yüksek çıkmasın. Nasıl konuşamayanı konuşturdular, farkına bile varamadın. Senin gibi konuşanı da sustururlar. Yine farkına varamazsın dedi. Direkt halam geldi gözümün önüne. Başımdan aşağıya kaynar sular döküldü. Bütün vücudum titredi. Ben böyle bir korku yaşadığımı hatırlamıyorum. Evet, benim halam konuşamıyor. Ama o gecelerin tamamında konuştu. Ve gerçekten o sırada ben bunun hiç farkında değildim. Hatta bizimkilere anlattığımda onlar da bir kere bile bana oğlum halan konuşamıyor ki demedi. Benim betim benzim attı. Yığıldım kaldım oturduğum koltukta. Bu sefer arkadaşlar da bana kızdı. Oğlum bu kadar bozulacaktın madem. Neden bağıra bağıra alay ettin kadınla dediler. Dedim ben bozulmadım. Siz kadının bana dediklerini duydunuz mu? Evet dediler. Ama onların duyduğu şu. Sessiz olur musun? Saygısızlık yapıyorsun. Ben de burada işimi yapıyorum, ekmeğimi kazanıyorum gibi şeyler söylemiş. Ha yani arkadaşlarının duyduğu, ha, kadın diyor ki biz de burada işimizi yapıyoruz.
o başka duymuş.
Hani sen de beni sabote ediyorsun.
Hı,
Terbiyesizlik yapma falan diyor kadın yani.
evet.
Ha. Ben de tam kadının bana söyleyeceklerini arkadaşlarıma söyleyecek oldum. Ağzım açılmadı. Bak <laughs> kadının tehdidinde.
Evet.
Neyse biz apar topar çıktık mekandan hesabı ödeyip. Ben birkaç gün sonra bütün olan biteni anlattım arkadaşlara. Tabii hepsinin beti benzi attı. Birkaç gün sonra kız arkadaşım gitmiş hem özür mahiyetinde hem de olan biteni anlatmış. Kadın pek de üstünde durmamış. Yani olabilir. Ben sadece fal bakıyorum. Fala inanma, falsız kalma falan demiş. Bizimkilere de anlattım tabii olan biteni. Babam da benim gibi olduğundan pek sallamadı. Ama annem, anneannemi de kafalamış. Köyden bir hoca kadın getirmişler. Okumuş, kurşun dökmüş, muska falan bir şeyler yapmış. Halam hala aynı. Konuşamıyor ve ağır hareket ediyor. Ama gece uyanmaları falan bitmiş. Bana da zaten o olay dışında hiçbir şey olmadı.
Böyle bir memorat geldi bize.
<chuckles> Evet.
Evet, ne diyorsun Furkan?
Ürpertici gerçekten.
Evet.
Ve ben şey kısmını çok beğendim. Bitiyor. Yani bir noktada yaşanmış ve sonu belli. Pek de bir şey olmamış sonrasında.
Evet. Evet.
Yani hayatının belli bir döneminde yaşanmış bir kesit ve hani böyle işte bizim filmlerde gördüğümüz gibi asla içinden çıkılmayan bir şeyler yapılması, aksiyon alınması gereken bir hale gelmiyor. Bu açıdan benim hoşuma gitti. Çünkü birçok anlamda o noktada eksik kalıyor aslında hikayeler. Yani bir türlü bitmiyor, uzuyor uzuyor. Bu noktada bir süre sonra bir çözüm olmadığı için sonu açık kalıyor. Ama bu bir memorat da olduğu için zaten net bir şekilde bitişi var. Benim hoşuma gitti. Onun dışında hikaye aslında alışık olduğumuz tarzda bir memorat. Yani bir varlığın başka bir dona girmesi dediğimiz kılık değiştirerek birinin karşısına çıkması gibi bir durum ben ilk olarak algıladım. Yani burada ama kafamda belli noktalarda çelişkiler var. Hani başından beri onu bu fal noktasına çekmek için yapılmış bir şeydi de her şey o falcı görünümündeki insanın başının altından mı çıktı? Yoksa halaya bir musallat durumu mu var? Bence kafa karıştırıcı nokta o. Çocuğa da böyle bir durum olabilir tabii. Onu da rahatsız eden bir şeyler olabilir. Yani amaç direkt onu rahatsız etmek de olabilir. Bu da ihtimal dahilinde. Ama ben genel olarak Memorat'ı çok etkileyici ve ürpertici buldum. Ve şöyle hani gerçekçi de bir havası var.
Evet, evet.
Evet, o beni etkiledi.
Ya zaten şimdi şöyle, hani bu bize gönderildi. Biz ya hani şey demek doğru olmaz bizim için. Hani bu gerçek mi değil mi, işte sallama mı bilmem ne mi falan. Hani zaten bunun böyle çok yalan dolan bir şey olduğunu düşünsek hani alıp burada konu etmezdik.
Hı hı.
Hani biz de bunu hani konu ettiğimize göre artık hani o kısmını açtık sonuçta, yani bunu gönderen kişi bunu yaşadığını iddia ediyor. Yani o bizi ilgilendiren kısım o değil aslında.
Hı hı.
Fakat dediğin gibi yani şey güzel. Yani mesela bunu bir öykü olarak da yazabilse, hani o yönde bir isteği, bir yeteneği, bir şeyi olsa bunu bir öykü olarak da yazabilir arkadaş. Hani hakikaten öyle bir hikaye.
Evet.
Ve hani dediğin gibi böyle çok da şey değil. Hani gerçekten olabilir mi sorusunu sordurtuyor. Çünkü hani öyle çok vahşet bir durumla karşılaşıyoruz. Ya aslında pek bir şey olmuyor. Bir uyarı gibi bir durum var.
Yani hani kızmasın, o bir yerde zevzeklik ediyor. Ve hani orada bir uyarı alıyor.
Hı.
Ama işte tabii burada da şöyle bir şey var. Uyarıyı alıyor fakat bunun öncesinde bir şey var. Yani o gün orada uyarılmak üzere mi 2 sene önce bunca şey yaşıyor? Hayır.
Yok.
Yani belki de şöyle bir şey. Hani ben bundan yola çıkarak o senin sorduğun soruya şu cevabı verebilirim. Demek ki bu baş karakterle alakalı bir şey değil. Halayla alakalı bir durum var ortada.
Evet.
Çünkü o bunlara sadece şahit oluyor. Bir görgü tanığı aslında. Aynı ortamda bulunduğu için. Ve olaydan 2 yıl sonra bir saygısızlık ettiğinde o olay hatırlatılıyor buna. Ya böyle bir şey olabilir.
Evet, haklısın. Ama böyle bir şeye şahitlik etmek durumunda bırakılmak da hani hedefte de olabileceğin anlamına gelmez mi bir noktada?
Yani tabii gelebilir ama şahitlik etmek durumunda kalmıyor aslında. Evde, diğer evde inşaat olduğu için hala orada. Hani kader ağlarını örmüyor aslında. Çok hani şey, ne denir? Günümüzle ilgili maddi bir mesele sonucunda hala orada.
Evet.
Hani böyle acayip tesadüfler falan gibi bir durum yok. Hani o yüzden dedim acaba sadece bir görgü tanığıydı ve işte bir gün bir saygısızlık etti ve kulağını çektiler gibi bir şey yani.
O da olabilir tabii ki. Ama işte ben yine de şeyi düşünüyorum. Sonuçta böyle bir şeyi rüyanda da görebilirsin. İşte ya da çeşitli görüntüler karşına çıkabilir.
Değil mi?
O noktada benim kafam net değil. Yani hala gerçekten konuşuyor muydu yoksa ona konuşuyor gibi mi göründü? Çünkü falcının dediklerini de farklı duyuyor.
He,
Ben o noktada acaba hedefte kendisi mi var dedim.
doğru.
Yani hala gerçekten hiç konuştu mu? Onu bilmiyoruz.
Doğru. Bak burada bir de şey insanı şüphede bırakıyor. Ailesine anlattığında kimse şey demiyor. Hani oğlum halan konuşmuyor ki falan.
Evet.
Yani o niye mesela? Hani o bu hikayenin ne tarafına oturuyor?
Evet.
Hani sadece halayla uğraşıyor olsalar bu sefer neden hani böyle bir şey olsun?
Ya da bize anlatılmayan bir kısım var.
Ya da he.
Evet.
Ama bu korkunç ya bu hikaye.
Evet. Çok korkunç ama şey anlamında dedim.
Yani
Yani mesela halanın geçmişte bir büyücülük işleri var ve bir şekilde belki de haberi olmadan bu memoratı bize gönderen kişi de dahil olmuş.
ha ha evet evet, olabilir bak. Yok, ben korkunç bu hikaye dememin sebebi şu. Şimdi hakikaten bu böyle nadiren yaşadığım bir duygu. Şimdi mesela şu arka perdeyi falan görünce bir böyle şey oldum. Ürperdim. Hakikaten korkunç bir hikaye ya.
Evet.
Yani bir tedirgin etti beni. Ben mesela yayından önce hani bir okudum, baktım, ettim falan. Tabii o zaman bu kafayla değildim.
Hı hı.
Biraz da bilerek hani şey yapmıyorum. Çok detaylı okumamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Sadece hani yayında konuşulur mu, konuşulmaz mı şeklinde. Ha bu arada iyi oluyor böyle. Böyle devam ederiz. Bize gönderilen.
Evet.
Gerçi bize gönderilen dışında benim bir de sağdan soldan topladığım memoratlar var. Onları da konuşacağız. Ama hakikaten şey yani beni bir tedirgin etti. Fakat hani biraz da Scooby-Doo'culuk da yapacaksak eğer şu da olabilir.
Hı hı.
Halanın konuşamama durumu belki de tamamen psikolojiktir.
Ha.
Ve rüya halinde, o uyur gezer haldeyken yani aslında fiziksel olarak bir manisi yoktur. Çünkü böyle bir bilgi verilmiyor bize memoratta. Yani aslında hala konuşabiliyordur. Yani böyle bir şey olabilir.
Evet.
Ama işte abi o zaman da şey yok. Bu falcı meselesi nereye oturacak? Hani şey desek çocuk kafasında bunları yani halanın konuştuğunu da aslında fark etti ama zihninde bunu geriye attı.
Evet.
Bu da böyle bu şekilde ortaya çıktı falan desek o da biraz zorlama geldi bana.
Ya abi orada işte şöyle bir şey var. Senin söylediğin Scooby-Doo'culuktan yola çıkarsak halanın evet konuşma durumu gerçekten oldu. Bir şekilde şey yaptı. Konuştu. Dile geldi. Fakat o noktada şöyle bir şey oldu. O anın yani falcıya gittiği anda o durumun psikolojisiyle sonuçta ne kadar inanmasan da ya şöyle bir de ben hiç gitmedim şahsen ama şimdi falcı var falcı var.
Yani
Bazısı bir tane böyle kafede bakıyor. Günlük bir şey alıyor belli bir ücret. Hani öyle gelen de inanmıyor zaten gerçekten.
bu bence öyle ya abi.
Küçük bir ha, bu öyle mi?
Adı da Bennu çünkü. Yani hadi oradan. <laughs> Hani
Ama ya da atmosferli falcılar oluyor ya böyle gerçekten villa tarzı bir evi şey yapıyorlar.
he evet.
İyi de para kazanıyorlar. Hani direkt fal için gidiyorsun.
Evet.
Hani böyle aa bu kafede falcı varmış bir baktıralım madem gibi değil.
Bununla ilgili bir durum olabilir.
Hmm.
Öyle atmosferli bir falcıysa o an o korkuyla,
Hayır, kafe abi. Fal kafeye diyor.
ama kafe diyordu değil mi?
Tabii fal kafede bilmem ne fal kafede Bennu abla var diyor.
Ama fal kafe bak işte.
Tamam. Vardı.
Yani yine de biraz atmosferli olabilir. Ben gelmek istediğim noktaya geleyim. İnanmasa bile o atmosferden belki ya şöyle atmosfer dediğim mekana çok yansıması da gerekmiyor.
Bilemedim.
Yani karşındaki falcının böyle bazı şey oluyor. Hani kendini böyle daha ezoterik şeyler filmlerde gördüğümüz bir hale sokuyor.
Ha evet evet.
Böyle kaşı gözü ayrı oynuyor falan. O şeyden etkilendi ve belki de kadın onu demedi. O anda parçalar birleşti. Korktu. Hani işin paranormal tarafını geçtim. Saygısızlık yapmanın da bir etkisi var. Ve bir anda öyle duydu.
Abi acaba şöyle bir şey mi ya? Çocuk bunu böyle duydu.
Evet.
Halayı konuşmayan halayı konuştuğunu söylüyor ailesine. Aile bunu hiç ne konuşması oğlum falan da demiyor. Yani kimse farkına varmıyor hikayenin. Hatta ben okurken de farkına varmadım belli bir noktaya kadar.
Hı hı.
Belki de tamamen çocuğun kafada oluyor bitiyor. Yani ilk başta dediğin şey aslında. Hala hiç konuşmuyor. Çocuğa öyle gibi geliyor. Hani ona şöyle bir ekleme yaptım. Falcı da bunları söylemiyor. Yine çocuğa böyle geliyor. Aile de çocuğun böyle huyları olduğunu bildiğinden çok üstünde durmuyor gibi bir şey olabilir mi?
O da mümkün. Yani itiraz edemedim.
Yani şimdi yani neyse en azından süregelen bir lanet durumu söz konusu değil. Yaşanmış, bitmiş. Belki de anlık bir şeydi.
Evet ama o da işte dediğim gibi şeye oturmuyor. Bu tip hikaye, ya benim beğendiğim noktadan ele çıkarsak yani şey diyoruz ya hep, hani hikaye bitiyor ve hayatının bir kesitinde yaşanmış ve sonlanmış, uzamamış. Ya bu bir noktada güzel fakat o zaman niye oldu? Ya bu noktada tekrar Scooby-Doo'culuğun da dışına çıkıyoruz.
Evet. Niye oldu? Evet, niye oldu? Hadi
Ya da işte kendisi de bilmediği.
halayı bir yere koyabildik. Dedik ki belki halanın geçmişinde var böyle bir üfürükçülük durumu anlatmadığı ya da bir kabahat işledi, bir şey yaptı. Ondan dolayı hadi böyle bir şey yaşadı. Ama çocuk neden böyle bir şey yaşadı? O da işte yine şeye bağlıyor durumu. Hikayenin bize anlatılmayan kısımlarına bağlıyor durumu.
Evet.
Ya da oldu sadece. O an tesadüf.
Evet.
Tesadüfen olmuyor mu? Mesela o an orada bulunmuş gibi hani hiç yani ben hani şimdi şöyle bir hızlıca düşündüm.
Belki olabilir, evet.
Pek aklıma gelmedi konuştuğumuz memoratlardan, anlatılardan falan ama tesadüfen cin musallatı diye bir şey var mı ya?
Var.
Ya var, doğru.
Cin düğünü,
Ya o var, bir de şey de var abi. Çöpün üstünden geçiyorsun.
hamam.
Ha hamam.
Evet.
Ha doğru aslında, evet.
Ya da tesadüfen oldu.
Yani sadece çocuk çöpün üstünden geçmiş bile olabilir.
Evet. <laughs> Evet.
Yani <laughs> hani eğer bir şeye oturtacaksak.
Evet. Çok mümkün.
Evet. Evet, pek aydınlatamadık herhalde Furkan.
Ya ama işte memorat zaten son noktasına kadar aydınlatılmak zorunda da değil.
<laughs> Yani tabii. Yani. Evet. Biz yine de abi bunca bölümdür. Her bölüm yaptığımız şeyleri, söylediğimiz şeyleri tekrardan söyleyelim. Biz işin anlatı kısmındayız. Hani neden böyle şeyler ortaya çıktı? Neden böyle anlatılar var? Ve hani bunlar keyif aldığımız şeyler, böyle gizemli, paranormal, korkutucu mevzular. Yani bunlar kesinlikle gerçektir. Biz bunlara %100 inanıyoruz falan gibi bir şeyimiz asla yok.
Evet.
Yani bunu belirtmemize gerek var mı yok mu bilmiyorum ama kendi ne denir? Ahlaki pozisyonumuz açısından belirtmenin gerektiğini düşünüyorum ben her seferinde. Yaltırık Hoca'nın dediği gibi işte hani gerçek ya da masal, hikaye hikayedir. Gerçek ya da kurgu, hikaye hikayedir. Biz de bu bölümde bunu konuştuk ve yeterince de söylenecekleri söylediğimizi düşünüyorum.
Evet. Evet. Bence de.
O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kat 3 Daire 5 Podcast'i dinlediniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.